Bugün sizlerle yıldız charm yapacağız. Kendi çoban yıldızımızı şimdi sizlerle beraber yapacağız. Tığ numaramız 3,5. Şimdi hasır ip kullanıyorum. Hasır ipin bu rengini kullanarak başlıyorum. İlk önce sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Biraz bırakmakta fayda var. Çünkü çekeceğiz burayı. Elim de patlamış. <laughs> Şimdi ilk önce sihirli halkamızı oluşturduk bu şekilde. Bir tane şöyle sıkılama yaptım. Yaptıktan sonra bunun üzerine devam ediyorum. 3 tane olacak. Sıkılamayı da sayıyorum. 2, 3. Bir tane tığımı doluyorum. Buradan geçirip ilmek alıyorum. Şimdi ikili trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. İlk önce ikisini, sonra diğer ikisini. Bir tane doluyorum. Halkanın içerisinden geçirip ipimi alıyorum. İkili trabzan. Önce ikisini, sonra diğer ikisini. Şimdi 1, 2, 3. Bundan 15 tane yapıp gelelim. 15 tane şu sıralardan oluşturduk ve şimdi sihirli halkamızı kapatacağız. Çekerken dikkatli olun çünkü hasır ip kırılabilir. Yavaş yavaş elinizle düzelte düzelte çekmekte fayda var. Şu şekilde artık birleştirmiş olduk. Şimdi ilmekle de kapatacağız. Şu ilk tepeye, şu ilk yaptığımın tepesinden alıyorum ilmeği, ilmek birleştirme yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi yıldızımızı oluşturacağız. Yıldızımızı yaparken artık yıldızımın kanatlarına başlıyorum. 15 tane oluşturdum. 15 tane oluşturmanız önemli. Çünkü yıldız kanadı 5 tane olacak. 5 taneyi sığdırabilmek için 15 tane yapmanız gerekiyor. Şimdi 1, 7 tane ilmek çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmek çektim. Şimdi şöyle ilkini atlıyorum. İkincisinden bir tane sık iğne yapıyorum.
Şimdi geçiyorum. İpimi dolayarak aldım içeriye. Hasır ip olduğu için biraz zor oluyor. Şimdi alacağım ilmeği bu üçünden geçireceğim. Şu üç halkadan hop geçireceğim. Şimdi dördüncüye geçiyorum. Yine tığıma doladım. Buradan bu sefer artık ikili trabzan gibi. Önce ikisini, sonra diğer ikisini. Şimdi bütün ilmeklere aynı şeyi uygulayacağım. Tığıma doladım. Geçirdim. Önce ikisini, sonra diğer ikisini. Tığıma doladım. Önce ikisini, sonra diğer ikisini ve son halka, yani son ilmek ve de yapıyorum. Önce ikisini, sonra diğer ikisini. Şimdi bakın kanadım oluştu. Bu geçirdiğim ilmekti. 1, 2, 3. Üçüncüye şöyle ilmek birleştirme yapıyorum. Bakın. Şimdi tekrar tekrar edelim beraber. 7 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Geçirdiğim yerden değil, bir sonrakinden hemen bir sık iğne yapıyoruz. İlmeğimi aldım, geçirdim. Şimdi diğerinden tığıma doladım. Tepeden ilk önce hepsine yapıyorum. Diğerlerini de ikili trabzan şeklinde yapacağım. Artık bunlar da ikili trabzan şeklinde önce ikisine, sonra diğer ikisine yapa yapa ilerliyoruz. Hadi bakalım. Evet, yıldızımın diğer kanadını da oluşturdum. Oraya kadar geldim. Şimdi yine 1, 2, üçüncüye ilmek birleştirme yaparak şöyle yapmış oluyorum. Yıldızım artık yavaş yavaş oluşuyor. Hepsini tamamlayalım ve buluşalım. Gördüğünüz gibi yıldızımızı tamamladık ama henüz bitmedi. El ütüsü yapıyoruz, şöyle düzeltiyoruz. Şimdi bir tık daha şey görünmesi için, sağlam görünmesi için ya da düz durması için şimdi dışından bir kat şöyle etrafından geçeceğiz beraber. Şimdi şöyle Şuradan başlıyorum. İlk ilmek geçirme yapıyorum. Sürekli böyle. Alıyorum. İlmek geçirme yapıyorum. Alıyorum. Şöyle ilmek geçirme yapıyorum. Tepelerden böyle hep ilmek geçirme yapacağız etrafından. Ve şöyle daha düzenli bir görüntü çıkmış olacak. Yapalım, gelelim. Hepsinin etrafından, bütün kanatlarımızın etrafından birer kez geçtik. Şimdi daha güzel, daha düzgün duruyor. Şimdi birkaç süsleme yapacağız. Şimdi şurayı kapatıyorum artık. Şöyle aldım, geçirdim. Şöyle kapatmış oldum. Bu sap kısmımız. Ama ben şurada yaptığımız gibi ortasına da bir nazar boncuğu koyacağım. Böyle daha tatlı, daha hoş gözüküyor bence. Elimle düzeltiyorum. Şimdi bir tane nazar boncuğu. Siz istediğiniz şekilde başka boncuklar da kullanabilirsiniz. Geçirdim nazar boncuğumu. Şimdi ipimi bunu ortalayacak şekilde getiriyorum. İpimi tam karşı taraftan şöyle saklayacağım buraya. Hem de bu tam ortaya oturmuş olacak. Bir daha yapıyorum. Bir daha, bir daha, bir daha. Yine aynı yerden hop. Bir daha yapıyorum. Bu sefer tam kapatmadan şöyle içinden geçiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi güzelce oturmuş oldu. Sonra bunu da bir tane kaçmaması için şöyle alıp yine buradan geçiriyorum. Ve buraya sabitlenmiş oluyor. Bunları keseceğiz. Biz bu şekilde sap kısmına da boncuklar dizdik. Ortasında da çoban yıldızımız bu şekilde gözüküyor. Sapını da ister şurayı kesebilirsiniz, isterseniz de şöyle çantaya asmakta. Bu çanta charm'ı olarak küçük telefon çantaları, normal çantalarınız için her türlü şey için kullanabilirsiniz. Bu da diğeri bu şekilde.